Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel, Alex Ebi ve İlknur Yücel'le birlikte aşkımla beraber İtalya Venedik Venezia'dayız.
Güzel.
Yani İtalyanca ismi.
Çok güzel kamera.
Bir, e, bir gondolda geziyoruz.
Harika.
Gondolcumuz da bakın orada.
Bak bu var aşkım.
Bu ikinci videomuz.
Çok güzel. Görüyor musun? Çok güzel.
Bu ikinci videomuz gondolda gezerken değerli arkadaşlar.
Öpüyorum aşkım. Artık fotoğraf çekelim benim. Dermişim. Aşkım. Nasıl? Ben kendimi göremedim ama.
Çok güzel. Ben de görüyorum seni.
Hı. Demin ben yarım çıkmıştım.
Ben <laughs> video çekiyorum aynı zamanda. Yerlerine bakar mısın hayatım?
Evet. Çok güzel.
Gerçekten
Evet. Çok güzel.
tarih kokan bir yerler.
Evet.
İtekle elinle.
Kimi çekiyor?
Duvarda.
Ya yüzüğüm yüzüm küpem düşer. Bir şeyim düşer.
He.
Elleyim derken, iyilik yaparım derken.
Evet.
Sono vicino ai fiori nella mia città.
Aşkım. Çok güzel. Wow. Çok sıcak.
Evet.
Şu geminin şeylerini alabilirsin. Oo. Harika değil mi?
Aynen. Şu evlerin güzelliğine bakar mısın? Şöyle bir evimiz olsa burada. Denize şöyle ırmağa sıfır bak, görür müsün güzelliği?
Hmm.
Bak insanlar oturuyor bak ne güzel işte.
Evet, çok güzel.
Hadi buyur abi işte.
Süper.
Şimdi bunlar da insan yaşıyor. Bizim yaşıyorum diye yaşayan insanlar da yaşıyor abi.
Bak bayraklı yerleri de çekelim. Bayrak ha.
Size cennetle cehennemin arasındaki fark bakın. Buyur orada insanlar. Bakın içeride insanlar yaşıyorlar, görüyorsunuz. Uhu, köprünün altından geçiyoruz.
Eh?
Gel aşkım.
No, che ne va fuori.
Gel bak maskeni çektim. Bir de şu tarafa doğru hafiften.
No, no, vengo io.
Sen orada dur, ben bu tarafa doğru çekeyim.
Non sa, cioè no.
Ama yok olmadı. Okey. Şuradaki bayrağı alacaktım ben.
Ah, ormai no, Luca non parlo più, è inutile.
Aha, bayrak orada bak bak.
No, infatti non ho mai più sentito
Harika, gördüm.
Amaç oydu.
parlare, sono schifato.
Al.
Sono veramente schifato. Poi entra sempre peso.
Aha. Onlar da bilmek istiyor galiba.
Videoda çıkıyor onlar da ya.
Evet.
Gerçekten hoş bir yerler ama ya.
Ben çok beğendim.
Değerli dostlar, bu yarım saatte doksan euro veriyorsunuz ama gerçekten hem sizi hem eşinizi veya çocuğunuz varsa beraber hepinizi ailece gezdiriyor.
Beş kişi alır burası.
dört beş kişi alıyor.
Belki altı kişiyi bile alır.
Evet, gezdiriyor.
Çünkü birlikte gelmişsiniz.
Çünkü kişi başı değil, e, ailece gezdiriyor doksan euroya. Bir gezide görüyorsunuz her yeri gezip görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Aşkım buraya bak. Aynı zamanda resim de çekelim.
Aynen öyle.
Oley! <laughs>
<laughs> Bakabilsem. Köprü gelmeden. Heh. Kemerler hoşuma gidiyor. Heh. Anladın mı? Oh. Çok güzel. Baksana. Bizim şey etmediğimiz yerler bile görebiliyorsun.
Bak. Evet. Her yeri kanal ya.
Yapmıştım. İşte.
Her yeri kanal yapmışlar işte.
Bayraklar da gözüksün orada.
İstesek biz Adana'mıza yapamayız mı bunu yani? Daha kralını yaparız. Biz de kanallarımızı, akan o kanallarımızı başka başka yerlere vererek böyle içinde insan gezdirebiliriz. Köprülerimizi ona göre yapabiliriz. Yani ben mi belediye başkanlığına adaylığımı koyayım, bunları yapayım, ne yapayım bilmiyorum yani. Zeydan Bey lütfen biraz bir araya gelip oturalım, bir konuşalım. Zeydan Karalar Bey'e sesleniyorum. Diğer ilçe belediye başkanlarımıza sesleniyorum. Adana'mızı bu hale getirmek çok zor değil arkadaşlar. Evet, kilisenin de çan sesini duyuyoruz bu arada.
Şu bayraklara doğru aşkım. Bak dönersen.
Signori, buongiorno. Uh, this is wonderful church. Tolentini Church, one hundred years old. Eh?
beş yüz.
five hundred.
Aşkım.
E cosa siete andati a casa ieri?
beş yüz yıllıkmış burası.
Morto.
Bu gördüğümüz kilise beş yüz yıllıkmış arkadaşlar.
Eh sì, poi
beş yüz diyor.
Süper.
Bizi gezdiren kardeşimiz tanıtıyor buraları.
Aa, bir de şöyle bak. Harika. Süper.
Ama gerçekten verdiğiniz doksan euroya değiyor bu gezi.
Tabii ki. Parlak. Sen bizi çeksen hayatım. Buradan olmuyor. Mümkün.
Ben mi çekeyim?
Yok, sen oradan çek.
Evet.
Ha.
Çekiyorum bu arada hayatım. Resim olarak olmadı ama resim olarak da şimdi olacak.
Tamam. Tamam.
Resim olarak alıyorum.
Okey.
Aldım.
Harikasın.
Aldım.
Süper.
Aldım hayatım.
Heh. Seni çekiyorum. Çektim.
Harikasın.
Çok hoş ya.
Şu an bizi çekiyor ön kamera aşkım. <laughs> Sizleri seviyoruz değerli dostlar.
Ciao.
<laughs>
<laughs>
Bak kaç kişi var görüyor musun orada?
Hı hı.
Mi, mi ho bisogno del letto. So di sugarmi. So di allenarmi, si vede? So di allenarmi a tua forza. Che altro ho fatto una bella bella stanotte qua via. No, mica belle strane.